Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Bugün beraber Seclusa oynayacağız. Gördüğünüz gibi Afrika'da, savanada bir yaban hayatı içerisindeyim. Ve burada gördüğüm yabani hayvanların fotoğrafını çekip para kazanmaya çalışacağız. Müşterilerimiz bizden bu yabani hayvanların bazı pozlarını isteyecek. Biz de onları yerine getirmeye çalışacağız. Şu anda demo aşamasındadır Seclusa. Şubat ayında da full sürümü çıkacaktır. Beraber bir inceleyelim istedim. Şurada bir ne diyeyim artık haritamız var. Bizim işte kupa lojmanımız gibi bir yer aslında burası ve harita savana haritasını gösteriyor. Burada bazı görevler gelecek, onları yapacağız ama ben ondan önce şöyle bir iki tane fil fotoğrafı çekmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle şu açıdan bak, ağacın arkasında olduğu bir fil fotoğrafı şöyle bir tane yapıştırdım, tamam mı? Ve Afrika filini keşfettim. Evet, şimdi bir geri geliyorum. Bir tane daha çekeceğim. Şurada yavru bir fil var. Şu. Bunu mesela şu ters açıdan tek başına çekmek istiyorum. Şöyle. Kaldır hortumunu. Ha, yemek yerken hop, bak gördün mü? Yemek yerken çektim abicim. Bir tane daha şöyle çektim. Kameramızı falan da özelleştirebiliyoruz bu arada. Onların hepsini göstereceğim. Mesela buradaki ağacı işte yok edip indirebiliyoruz. Bunların hepsini yapacağız. Şurada zebralar görüyorum. Hızlı bir şekilde zebralara da bakacağım. Bakın burada. Hemen bu zebraların da fotoğrafını çekiyorum. Çünkü bununla ilgili bir görev var arkadaşlar. Şöyle güzel bir zebra fotoğrafı çektim. Burada bir tane var. Şöyle çimlerin altından bir tane çektim. Bunların hepsini göreve saydıracağız. Bakın şu anda çimenlere oturmuş bir zebra fotoğrafı çekiyorum. Ve bu bana bir sürü XP puanı kazandırıyor. Oo, şuna bak. Öküz başlı antilop. Dur, arkası dönükken çektik ya. Şöyle bir tane aldım. Şurada bir tane daha var öküz başlı ve yemek yiyor. Bak şu çok güzel açı. Bir tane böyle aldım. Oh, 3 level olduk bile arkadaşlar. Bir tane de yürürken alayım ya. Okey. Bunların hepsinin fotoğrafını çektim. Şimdi görev geliyor mu bize bir bakalım. Evet. Diyor ki bize bir tane Afrika fili lazım diyor. Ve bizde var zaten fil fotoğrafı lazım diyor. Hemen bu çektiğim fotoğrafın birini müşteriye satıyorum abicim. Bize bir sürü para geliyor. Diyor ki bir tane de zebra lazım diyor. Çimenlerin üzerinde oturan bir zebra. Onu da çekmiştik. Onu da hemen müşterimize satıyoruz. Ve öküz başlı antilop. Aa, siyah beyaz bir öküz başlı antilop fotoğrafı çekmemi istiyor. Bir dakika. Hemen çekelim. Bakın şimdi. V'ye basıyoruz ve buradan fotoğraf makinemizi birazcık geliştiriyoruz. Ben şuradan birazcık saturation alıyorum ve bunu şöyle sıfıra çekip siyah beyaz yapıyorum abicim, tamam mı? Benden istediği fotoğraf bu çünkü. Şak dedim, yapıştırdım. Siyah beyaz bir öküz başlı antilop fotoğrafı.
Hadi bir tane de şöyle çekelim. Tamam, bunu yaptım. Satabiliyor muyum peki? Bakalım şu. Aynen bu. Şu daha güzel. Yapıştır abicim. Bunu da verdim. Ve level 4 oldum. Afrika fili çekmemi istiyor ama bunu gün batımında çekmemi istiyor arkadaşlar. Gün batımının gelmesini beklememiz gerekiyor. Şu anda sabahın 8'i değil mi? Evet. Peki biz bu günü ilerletebiliyor muyuz? Level 5 olursak sanırım saatle de ilgili bazı ilerletmeler yapabileceğiz. 1600 paramız var. Çok güzel para kazandık bu arada bak. Şuralara oturup sağa solu da bu arada bakın şu şekilde inceleyebiliyoruz. Hani yeni hayvan var mı diye. Şu neymiş? O bir aslan maslan olsa var ya. Çok güzel olur. Bir bakalım yeni hayvan var mı? Bir tane de şunu çekeyim ya, siyah beyaz. Şöyle, hatta bunu bir de renkli çekelim. Arka tarafta öküz başlı antiloplar varken. Şöyle. Peki bu alan derinliğini ayarlayabiliyor muyum abicim ben? Ayarlayabiliyor olmam lazım. Şöyle bir alan derinliğini ayarlayalım bakalım arkadaşlar. Arka taraftaki öküz başlı antilop görünsün istiyorum. Şöyle çok bulanık. Şöyle net. Kalktı. Bekle. Bekle. Şöyle bir tane yapıştırdım abi. Şimdi benim gün batımını beklemem lazım akşama kadar. Birazcık o zamana kadar vakit geçireceğiz sanırım. Şöyle bir tane daha çektim ya. Ha, ateşimi yakabiliyor muyum? Oha, çok iyisin. Ha, odun da atabiliyoruz. <laughs> Çok güzel bu. Peki görev var mı, ona bir bakacağım. Kamp alanındaki eşyalarla etkileşime geç ve kameranı yükselt diyor arkadaşlar. Bazı yükseltmeler satın al diyor. Ve 5 seviyeye kadar ulaş diyor. Peki onları yapalım o zaman. Dur. Şimdi bununla etkileşime geçtik. Mesela şununla etkileşime geçtik. Şurada lamba var. Onunla etkileşime geçtim. Radyo. Müzik çalıyor. Telif yemeyelim, kapatalım onu. Başka kamp ateşi, çanta ve şu. Heh, buradan yükseltme al diyor. Bunların hepsini ben alıyorum. Güzel XP geliyor. Şöyle 4 levelin ortalarına kadar geldim abicim. Tamam, kameramızı da yükselttik. Şu. Ha, uyudum mu? He, gün batımına geldim. Tamam, dur yak şunu. Otur bir dakika. Gün batımında fil fotoğrafı çekeceğiz değil mi? Yalnız fil şu anda yok gibi burada. Şunu bir yak. Odunları at abicim buraya.
Tamam. Şunları da yak. Başka etkileşime girebileceğim bir şey yok ama şu anda burada. Günün her saatinde fotoğraf çek görevi vardı. Onu da yapıyorum. Şöyle bir tane çektim. Bir tane öküz başlı antilopum var. Şöyle bir tane çektim abi. Şöyle biraz arkayı bulanık yapalım. Sadece bu çıksın yürürken. Hop. Çok güzel fotoğraf değil mi gün batımında? Bu arada evimizde uyumamızı, bitkileri sulamamızı ve lojmandaki bazı eşyalarla etkileşime geçmemizi istiyor. Ve kediyi de kişiselleştirmemizi istiyor. Tamam, bunu da yapalım. Lojmana geldik. Şurada bir bitki var bak. Sula abicim. O tamam. Sula. Şunların hepsini sulayacağız. Şurada var. Bunlar bize XP verecek. 5 level olacağız. Ve burada uyuma görevi var. Eğer onu da yaparsam sanırım 5 level olurum ya. Haydi bir uyuyalım bakalım. Geceyi burada atlat diyordu çünkü. Aa, hadi yapma. Çok az kaldı. Olacağız biliyor musun 5 level. Şunu birazcık seveyim. Özelleştirebiliyor muyuz bu çocuğu? Bu çocuğu daha fazla özelleştiremiyoruz. Şöyle yapayım. Özelleştirdim bu arada. Şimdi mesela akşam. Akşam yaptım saati. Ve bir fotoğraf çektim arkadaşlar şöyle. Akşam saatinde her zaman fotoğraf çek diyordu ya. Günün her dakikasında fotoğraf çek diyordu. Sabah yapalım. Şöyle. Hem böylece diğer hayvanların gelme ihtimali de artıyor değil mi? Aynen bak zebra geldi mesela. Güzel. Şimdi şöyle bir normal saate getirelim. Gün içerisinde bir saat. Bir tane de böyle yapıştırdım zebra. Öğleden sonra değil mi? Fil istiyorum ama. Fil yok mu? Fil yok. Şu arkadaşı çekeceğim. Tamam. Bu da tamam. Bu ne? Gece mi? Akşam galiba. Ha tamam, gün batımı. Of, güneşle birlikte. Oy! Ne diyorsun? Çektiğimiz en güzel fotoğraf bu oldu bence. O da tamam. Bir tane de gece karanlıkta. Hadi bakalım. O görevi de tamamlamış oluyorum. Bu ne oğlum? Böyle nasıl olacak? Dur bir dakika, kamerayı özelleştirelim ya. Pozlamayı biraz aç. Heh. Şöyle yıldızlar görünsün. Biraz kontrast olsun. Şöyle bir görüntü istiyorum. Bunları ellemeyeceğim. Şöyle kalsın. Okey. Şöyle nasıl? Dönmeseydin iyiydi. Şöyle. Çok güzel oldu oğlum bu fotoğrafta bak. O görevi de tamamladım bu arada. Günün her saatinde fotoğraf çekme görevi. Şimdi günün saati. Aha bak, günün saatini değiştirdim ve bir fil geldi. Şu anda biz neydeyiz abicim? Gün batımında mıyız? Bir dakika.
Şu değil mi? Evening. Aynen. Zaman değişti diyor. Şimdi kötü görüntü çünkü hozlamamızı yükselttik. Şöyle indiriyorum abicim. Kontrastımız normal olsun. Şöyle bir gün batımı fotoğrafı. Fil için. Ne dersiniz? Şöyle arkada diğeri de görünüyor. Şak! Yapıştırdım. Ben bunu okuturum abicim müşteriye. Şöyle güneş de çekeyim lan dur. Hop. Ay. Vallahi bak bu güzel oldu. Bunu satarız abi biz. Şu. Ne? Oğlum gün batımında fil fotoğrafı işte. Yanlış saatte mi çektik? Ha, gün batımı bu. Ha. Dur o zaman dur. Hozlamayı aç. Şöyle. Bu o zaman. Al. Galeri full mü? Yapma. Yapma yapma. Dur bir şeyleri silmemiz lazım. Dur. Bunu delete de. Şu zebrayı delete de. Tamam. İki tane deleteledim abicim. Şöyle. Şu bir. Kaldır hortumunu. Yes. Çok güzel fotoğraf oldu bak. Çok güzel fotoğraf oldu abi. Bunu almaz mısın be? Alır alır. Şunu verelim. İşte bu. Müşterilerin bizden istediği bütün fotoğrafları tamamladık arkadaşlar. 6 level açılmıyor sanırım. Çünkü kilitli diye gösteriyor. 5'te kilitliyor. Değil mi? Evet. Sanırım 5'te kilitliyor. Daha fazla açmayacak bu. Burada bir tane öğe kaldı etkileşime geçmem gereken. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar size. Aa yo, yapmış mıyım? Yapmışım galiba. Ha yok şu. Bakın bir öğe kaldı. 23 taneyle etkileşime geçmişim. Sadece bu kalmış arkadaşlar. Onu da yaparsak 100 XP daha alıyoruz şuradan ama bulamıyorum ya o ney? Ha çantaymış. Çantaymış tamam. Ha 23 oldu bak. 1718 oldu. Minik bir XP daha alırsak bakalım levelimiz atlayacak mı? Şunu sevsem. Aha. Atladık ama 5 levelde kilitliyor arkadaşlar. 6'ya atmıyor bizi. Çünkü bu bir demo. Buradaki bütün görevler tamam. Globaldeki kupa, bu evimizdeki bütün görevler tamam ve fotoğraf görevlerinin yine hepsi tamam arkadaşlar. Başka görev kalmıyor. Demonun yani sonuna gelmiş oluyoruz. Yani bence şey hani öyle rahatlatıcı tatlı bir oyuna benziyor. Aslında bizim ne oldu, ekran niye gelmedi? Ha, bizim kanalın böyle konseptine de bir tık uygun gibi değil mi? O yüzden aslında çekmek istedim. Böyle belki oynamak isteyen olursa diye aklımda bir fikir oluşsun. Şubat ayında çıkıyormuş arkadaşlar. Şöyle beraber bir göz atalım istedim. Çok teşekkürler eşlik ettiğiniz için. Sonraki videolarda görüşelim. Efendim o zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.